Gençler 7. sorumuz çıkarılamaz sorusu, yani birazcık yorum yapma hakkına sahibiz. Değinmemiştir de yorum yapmıyorduk hatırlarsanız. Bakalım. Columbia Üniversitesi'nden bir grup araştırmacı öte gezegen keşfetmek için yaptıkları çalışmalar sırasında Kepler 1625b gezegenin etrafında dolanan bir uydu keşfetmiş. Şu gezegenin etrafında dolanıyormuş. Columbia Üniversitesi var mı seçeneklerde? Yok, bakmama gerek yok. Yani işaretlememe gerek yok. Bu bir öte gezegenmiş. Ya da öte gezegeni bulmak için yola çıkmışlar. Bu sırada olmuş. Öte gezegenleri keşfetmek için kullanılan transit yöntemi, böyle bir yöntem kullanıyorlarmış. Gezegenin etrafında dolandığı yıldızdan dünyaya ulaşan ışık miktarının ölçülmesi esasına dayanır. Şöyle bakalım. Gezegen hangi yıldızın etrafında dolaşıyorsa dünyaya ulaşan ışık miktarının ölçülmesiyle ulaşıyormuş. Çünkü araya girecek ya gezegen. Transit yöntemiyle öte gezegenleri keşfetmek zordur. Bu yöntemle keşfetmek zormuş gençler. Öte uyduları keşfetmek daha da zordur. Uydu çünkü daha küçük. Hem de kendi gezegenin etrafında dolaşacak. Çünkü etrafında dolandıkları gezegenden çok daha küçüktürler. Doğru. Hubble teleskobu ile yapılan gözlemlerde öte gezegenin yıldızın önünden geçişi beklenenden 1 saat 15 dakika daha erken başlamış. Böyle beklenti varmış, öte gezegenin yıldızın önünden geçişi daha erken başlamış. Ayrıca 19 saat süren geçiş tamamlandıktan 3,5 saat sonra ilkinden çok daha zayıf ikinci geçiş olmuş. Şimdi birinci geçiş ne kadar sürmüş? 19 saat. İkinci geçiş beklenenden 3,5 saat sonra ilkinden çok daha zayıf bir geçiş gerçekleşmiş. Demek ki aynı gezegen olma ihtimali yok. Bunlar gezegenin etrafında dolan bir uydunun varlığına bağlanıyor. Tamam. Yani çünkü ilk geçişini 19 saat sürmüş. İkinci geçişi hızlanacak hali yok. 3,5 saat sonra süremez. 3,5 saat sonra daha zayıf bir ikinci geçiş olmuş. O yüzden demişler ki bu gezegenin etrafında bir uydu dolaşıyor. Bu şekilde bağlamışlar. Bakalım. Öte uyduların keşfinde bazı anormalliklerden faydalandı. Evet, bu bir anormallik bakın. İkinci geçiş. İlk geçiş 19 saat sürmüş. İkinci geçiş de 19 saat sürecek. Bir anormallik. 3,5 saat sonra ilkinden çok daha zayıf ikinci bir geçiş olmuş. Anormallikten faydalanarak bir uydunun varlığına bağlamışlar. Adana seçeneğimiz var son cümlemizde.
Küçük oldukları için öte uydu keşiflerinin daha zor oldu. Evet, bunu zaten direkt söyledi. Küçük oldukları için daha zordur dedi. Şurada cümle olarak söyledi. Tamam. Bolu'yu da bulduk. Transit yönteminin oldukça zor bir yöntem olduğu. Transit yöntemi zor mu diyordu? Transit yöntemiyle öte gezegenleri keşfetmek zordur. Transit yöntemi nedir? Transit yöntemi şuymuş benim anladığım. Dünyadan bir gezegene bakıyoruz. Bir yıldızın etrafında dolaşıyor bu gezegen. Bir yıldızın etrafında dolaşıyor. Bu yıldızdan dünyaya ışın geliyormuş. Bu ışın ne zaman kesilirse, evet burada bir gezegen var diyormuşuz. Bu yöntem zor değil. Bu yöntemle keşfetmek zor. Yöntemin zor olduğunu söylemiyor. Yani yöntemi hiçbir uzay bilimi bilmememe rağmen anladım. Yöntem oldukça zor değil. Bu yöntemle bir gezegeni keşfetmek zor. Bunu söylüyor. Ceyhan kesinlikle çıkarılamaz gençler. Denizli'ye bakalım. İşaretleyebilirsem şöyle. Kepler 1625 B'nin etrafında dolaşan bir uydunun tesadüfen keşfedildi. Evet, tesadüfen adamlar öte gezegen keşfetmek için çalışmalar yapılıyormuş. Bu anlamda bir uydu keşfedilmiş. 19 saat sürüyormuş. Sonra 3,5 saat sonra ilkinden daha zayıf bir ışık görmüşler. Tesadüfen olmuş. Denizli'yi de attık. Amaçları öte uydu değil, öte gezegen keşfetmek çünkü. O şekilde söyledik cümlede. Öte gezegen keşifleri yıldızdan dünyaya ulaşan ışık miktarıyla ölçüldü. Kötü bir resimle anlattım yine. Edirne seçeneği de var. 7. sorunun cevabı Ceyhan gençler. Transit yöntemiyle gezegen keşfetmek oldukça zordur. Transit yöntemi zor bir yöntem değildir paragrafa göre. 7. sorumuzun doğru cevabı Ceyhan.